Şehit Anaları Derneği basın sözcüsü Beyza Tufan ben. Ömer Bey, şu an benim karşımda bir milletvekili sıfatıyla karşınızda olmanız açıkçası beni çok benim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü bugün bir kere daha gördüm ki siz saçtığınız fitneyle insanların zihinlerine kurşun sıkıyorsunuz.
Tamam arkadaşlar. Teşekkürler. Tamam.
Tutturmuşsunuz bir Kürt meselesi, Kürt sorunu, Kürt sorunu kırk yılı aşkın zamandır binlerce insanın ölmesine neden oldunuz. Saçtığınız fitneyle. Ben şimdi size soruyorum. Kürt sorunu dediğiniz şey tam olarak nedir? Anayasamızda Türk ve Kürtlere ayrı maddeler mi var? Hakim karşısına çıktığınızda bir Kürt'e hakim sen Kürtsün al sana on katı ceza mı diyor. Vergi dairesine gittiğinizde Kürtlerden on katı vergi mi alıyorlar? Bir Kürt çocuğu okumak istediğinde, çalıştığında, üniversiteyi kazandığında sen Kürtsün deyip seni o üniversitenin kapısından mı çeviriyorlar? Bu ülkede çalışıp, üretip para kazanmak isteyen hangi Kürt'e devlet engel oldu? Meclise dönüp baktığımızda, siyasi arenaya dönüp bakalım. Siz terör örgütüyle bu kadar ilişkili bir partinin mensubu olmanıza rağmen ben doğru bulmasam da mecliste hala elli küsür vekille temsil hakkına sahipsiniz. AK Parti'ye dönüp baktığımızda elli küsür Kürt vekil var. C H P'ye baktığımızda yarısı belki daha fazlası Kürt siyasetçilerden oluşuyor. İyi Parti'de dahi Kürt siyasetçiler var. Yani her arenada temsil hakkınız var. Meclise dönüp baktığımızda Türk milliyetçileri şu an azınlıkta. Asıl bu ülkede bir Türk sorunu var ve asıl Türk milliyetçileri sorun yaşıyor. Eziliyor ve dışlanıyor. Şu an yaşadığımız sorun aynen bu. Çözüm çözüm dediğiniz şey, ben röportajlarınızı izledim buraya gelmeden önce. Bir çözümden bahsediyorsunuz ama bu çözümün tam olarak ne olduğunu bize açıklayamıyorsunuz. Şu ana kadar da ben hala ağzınızdan alamadım. Siz ve partiniz adına soruyorum ben. H D P Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden toprak koparmak istiyor mu istemiyor mu? H D P Özerk Kürdistan kurmak istiyor mu istemiyor mu? Bunu öğrenmek istiyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.